on üçüncü Altın Bamya Ödülleri'ne hoş geldiniz. Umarım esenlik ve sağlıkla geldiniz. Altın Bamya Akademisi on iki yıldır bir yıl önce vizyona giren filmleri feminist gözle izler, hak eden cinsiyetçi filmleri Altın Bamya ile ödüllendirir. Fakat iki bin yirmi yılında yeryüzünü sarsan pandemi filmlerin yapılmasına, yapılanların sinemalarda izleyicileriyle buluşmasına imkan vermedi. Festivaller de Filmmor gibi çevrim içi yapılabildi, her şey dijitale taşındı. Dolayısıyla iki bin yirmi yılının Altın Bamyaları dijital platformlardaki yapımlara gidiyor.
Sen niye ölmedin? Şans işte.
on üçüncü Altın Bamya Dijital Film Ödülü, kadın kimliğinin kurucu ve eril tanrısal iktidarı yıkıcı mitosu Lilith'i ehlileştirerek sıradan melodramatik kadın figürüne dönüştürdüğü, değersizleştirdiği için dokuz kere Leyla filmine gidiyor.
Değişim değişim tam zamanı, boşanmıyor bir yol bulmalı. Düşsün, ölsün, kırılsın. Küçük bir ev kazası gelse başına. Sonra yalnız sen ve ben. Süsü süsü, kaza süsü. Kadını da öldürür müsünüz?
Cinsiyet ayrımına inanmam, fırsat eşitliğine inanırım. Bu.
Çok mantıklı.
on dokuzuncu Filmmor'u kapatırken on dokuz kere diyoruz ki Leyla'lar ve Lilith ehlileştirilemez. Dijital bamya olur da dijital dizileri ödülsüz bırakır mıyız? Dijital platformların dizileri iddialı kadın karakterleriyle dikkat ve izleyici çekerek bu yılın dijital altın bamyalarını piksellerinin teriyle hak ettiler. on üçüncü Altın Bamya Dijital Dizi Ödülünü iki Netflix yapımı paylaşıyor.
Hadi canım.
Dizi bahanesiyle turistik tanıtım yaparken gayet oryantalist fantastik olay örgüsünde yine parayı, bilgiyi erkeklere münasip görüp kadınları doğurma doğurmama ikilemine kapatan, masum küstah fettanlarla yetinmeyip hayal hayalet, deli cinli perili kadın kalıplarını da ihmal etmeyen Atiye. Ve memleketin, hatta dünyanın bilumum meselelerini başörtülü gündelikçiyle laikçi terapist kadınların, solcu ve dindar Kürt kız kardeşlerin çekişmesi ve karşılaşmasına indirgeyen, böylelikle tüm kadınları velev ki sembolleştiren bir başkadır. Dijital Altın Bamya'da dizi dalında bir de jüri özel ödülümüz var.
Peki evlilik hakkında ne düşünüyorsun?
İşte bunlar olacak.
on üçüncü Altın Bamya Dijital Dizi Jüri Özel Ödülü, cinsiyetçi kadın erkek klişelerini absürt komedisiyle temcit pilavı gibi bir teviye yeniden üreten Blue T V'nin mini dizisi Aynen Aynen'e gidiyor. Ve bu yılın tek taşlı bamyası. Altın Bamya Akademisi'nin de kalbi bu yıl Türkiye'nin bir Temmuz'da resmen çekildiği İstanbul Sözleşmesi için atıyor. Çünkü eşitliğin olmadığı yerde sinemada şifa bulmaz, bulamaz. Bu yıl tek taşlı bamyalar İstanbul Sözleşmesi'nin feshinde emeği geçenlere gidiyor. Sinemada ve her alanda cinsiyetçiliğin sona ermesini dileyen Altın Bamya Akademisi olarak İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. Gelecek yıl ödül verecek film yapım bulamamak ve başta İstanbul Sözleşmesi olmak üzere eşitliği sağlayarak ayrımcılığa uğrayan herkesi koruyacak sözleşmelerimiz olması dileğiyle. Eşitlik iyileştirir, Altın Bamya şifa verir.